Hayırlı işler. Arkadaşlar bir paket en adi cigaralardan bir tanesi olan bu cigara on dört buçuk lira olmuş. Millet sarma içmekten, sarma cigara içmekten sarma kedi, sarma kedi gibi hırlıyor. Karı diyor geçen gün evin içinde kim ıslık öttürüyor? Ciğerlerden, ciğerlerden, <laughs> ciğerlerden ıslık sesi geliyor. Hey! Bu, bu sigara, bu sigaraların fiyatlarını indirin be hey! Milletin anası sikildi tütün içmekten kırada, <laughs> kırada kalmış köpek gibi av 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 konuşuyor millet gırtlaktan. İndirin bunları hey, gariban geberdi. Arkadaşlar kırk yaş üstü insanların hiçbirisinin ağzına diş kalmadı amına koyayım. Bak bizim takıldı benim takıldığım kahvede üç tane garson var. üç tanesini toplasam bir ağız yapmaz ama kimisinin <laughs> birisinin ön dişleri yok. Öbürkünün sol yok. Daha birikinin sağ alt yok ama üçünü toplasam bir ağız yapmıyor. Millet bak millet yapma rakı içmekten doğana sona ayarlayamıyorlar. Ya birbirini anam suyuyor ya birbirini manita gibi öpüyor. Millet karıştırdı, ne yapacağını artık amına koyayım. İki ay hep pabuca girdi milletin. Vallahi bak. Bu işlere birisinin dur demesi lazım yani. Millet kör oldu be amına koyayım. Kör kör. Yan masada kim oturuyor onu görmüyor amına koyayım. <laughs> Okeyde amına koyayım çift okey arka arkaya atan var. Görmüyor ki adam ne attığını amına.